ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Kuzey Boru, Mega Metal, Avrupa Kent, Gayrimenkul ve Agrot hakkında konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle Borsa İstanbul'a bir göz atalım. İnceden sonra e, kağıtlarımıza geçeceğiz. Şöyle arkadaşlar, Borsa İstanbul'a bakıldığında Borsa İstanbul yüz yedi puanlık bir yükseliş yaptı. Gayet iyi bir ivme şurada gördü, görüldüğü üzere arkadaşlar. Yükselen trend e, kanalının içerisine yeniden girmişti ve orada e, yükselen trendin alt çizgisini e, destek alarak yukarı doğru hareketliliğini sürdürüyor arkadaşlar. Eski tarihi zirvesini görüyorsunuz. Şurada sekiz bin beş yüz altmış dört idi. Orayı kırarak yukarı doğru hareketlilik aldı. Şimdi arkadaşlar Borsa İstanbul'da genel anlamda pozitif bir hava vardı zaten. Biliyorsunuz o genel baskılamadan kurtulmuştuk. Ve artık tahtalar bireysel hareketliliğine geçmişti ki halka arz hisselerin birçoğu halka arz fiyatının altına döküldükten sonra ufaktan birçoğu çanak kulp hareketi çizerek zıpladı yukarı doğru. Normal stabil hareketliliklerine dönmüşlerdi. Şimdi arkadaşlar şöyle e, Borsa İstanbul'da bugün e, müthiş bir pozitif hava olmasına rağmen benim e, hisselerimin çoğu bugün zararla kapattı. Yani bakıldığında hangi hisseler bugün Borsa İstanbul'u yukarı taşımış diye bir bakınayım dedim. Öyle pek e, kayda değer bir yükselme yapan kağıt göremedim ben Borsa İstanbul'da açıkçası. Yani Borsa İstanbul bu kadar yukarı taşıyacak e, güçlü bir sektör, şu sektör çok iyiydi bugün yukarı taşımış borsayı diyecek bir şey göremedim. E, yani ne bileyim, grafik tersine hareket ediyor, kağıtlar tersine hareket ediyor. E, gerçi benim canım sıkıldı çünkü ben bugün kağıtlarım zararla kapattı. Borsa İstanbul'a bakıyorum uçuyor. Benim kağıtlara bakıyorum zararla kapatıyor. Başka kağıtları inceliyorum. Onlarda da pek bir zıplayış falan yok. <clears throat> Yani ters orantıda hareketlilik, yani bir Ali Cengiz oyunu çıkmaz inşallah bu şeyin altından bir gün arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Daha öncesinde de biliyorsunuz sekiz dokuz kişi tutuklanmıştı Borsa İstanbul'da hile yaptıkları açısından. Yani grafiklerin bize bir oyun yaptığını bilebilir miyiz? Bilemeyiz. Yani hiç belli olmaz. Yarın bir gün dediğim gibi Ali Cengiz oyun çıkarsa. Neyse şimdi yarın kağıtlarımız belki yine bir miktar geri çekilme, düzeltme hareketi görebilir arkadaşlar. Ama pazartesi salı günü yukarı doğru hareketlilik alacaklarını düşünüyorum ben. Şimdi Kuzey Boru'dan başlayalım arkadaşlarım. Kuzey Boru yüz kırk beş lira son fiyatı arkadaşlar. yüzde dört nokta doksan ikilik bir geri çekilme e, yaptı. Şimdi grafiğine onun bakacağız. Kuzey Boru'da e, yükselen trend çizgimize doğru hareket alabilir arkadaşlar bu diye konuşmuştuk. Mega Metal elli dört yirmi beş ile kapattı. Geri çekilme yaptı. O da yüzde beş nokta seksen ikilik bir geri çekilme yaptı. Mega Metal için de ne konuşmuştuk? Arkadaşlar Mega Metal e, bayağı bir yukarı doğru hareketlilik aldı. Düzeltme hareketi, kar satışı, kar realizasyonu gelebilir diye konuşmuştuk. Avrupa Kent Gayrimenkul zaten elli lirayla elli beş lira arasında bir bant arasına sıkışmış arkadaşlar. Burada yatay hareketlilik yapıyor. Son sabır bükücü, son sabrı tükenen kişilerin kağıtlarını burada topluyorlar. En nihayetinde elli beş lira olan halka arz fiyatının üzerine attığında ondan sonra basıp gidecektir. Oraya kadar sadece sabırlı beklememiz gerekiyor diye konuşmuştuk. Grafiğe bakacağız. Agrotech bugün arkadaşlar e, beklenen performansı gösteremedi diyebiliriz. Son fiyatı otuz dört lira elli sekiz kuruş, yüzde sıfır nokta doksan üçlük bir yükseliş gösterdi ki Agrotech'ten arkadaşlar kap haberi gelmişti. Aslında beklenen performans <laughs> buydu. Ee, yeni bir bisküvi firması ile yüzde yetmişini satın alacağını bildirdi arkadaşlar. Gayet müthiş bir haberdi. Bir bomba etkisi yapacağını düşünmüştüm açıkçası. Çok şey olmadı. Tabii bu satış sözleşmesini hangi şirketle yapacağını gizli tutuyor şimdilik. Gerçekleşmediği için belki de bu kadar şey yapmadı, etki etmedi. Ama bu sözleşmeyi gerçekleştirdiğini duyurursa gerçekten o zaman dehşet güzel bir şey yapabilir yani. Etki yapabilir, çok hızlı bir ivme yakalayabilir yukarı doğru. Çünkü şirket çok büyümeye gidiyor gibi görünüyor arkadaşlar. Gerçekten e, yani yüzde yetmişini satın almaya çalıştığı şirket e, çok büyük, büyük devasa paralarla e, herhalde yüzde yetmişine sahip olacak gibi görünüyor. Bu da Agrot için iyi diyebiliriz. Şimdi şöyle Kuzey Boru'nun e, şeyinden başlayalım arkadaşlar. Kuzey Boru'nun grafiğinden bir e, giriş yapalım. Kuzey Boru'nun grafiğinde daha öncesinde söylemiştik. Yükselen bir trend e, çizgimiz vardı arkadaşlar. Biz e, bu yükselen trend çizgisine doğru bir hareketlilik alabilir arkadaşlar demiştim. Şurada zaten yukarı doğru gittikten sonra satış gelebilir arkadaşlar. Burada e, sürekli yukarı gidiyor bu kağıt demiştim. Yani tavan tavan giderken ne demiştim ben? Sürekli tavan gidiyorsa e, şirketler, balina şirket veya tahtacı şirketler demek ki bu sürekli içeriye para bastıkları, pompaladıkları anlamına geliyor. E, en nihayetinde bu adamlar paranın hepsini oraya bastıktan sonra bir yerden sonra kar almayı deneyeceklerdir arkadaşlar demiştik ve zirve noktalarına geldiğinde aslında buralardan yüzde otuz satış yapılabilir falan derken E, tak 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 aşağı doğru döküldüğünde de şu e, yükselen trend çizgimizin oralardan destek alabilir arkadaşlar dedik. Oradan desteği almıştık. Şimdi arkadaşlar şu yukarı doğru e, yeniden tavan çektikten sonra ne konuştuk? Dedim ki arkadaşlar şurada e, yatay e, yükselen trend çizgimizin o tarafa doğru e, bir miktar satış, yani kar realizasyonu e, gelebilir dedik ve alış satışlar gayet yoğundu arkadaşlar. Görüyorsunuz yatay bir e, şey aldı. Yani burada önemli olan ne? Bizim şu aşağıdan yukarı doğru giden yükselen trend çizgimizin çalışması arkadaşlar. Yani oralara doğru yaklaştıktan sonra yukarı hareketlilik al- alırsa güzel olur bizim için. Çünkü burayı aşağı kırarsa, yani bu çizginin dışına çıkarsa şurada sert bir düzeltme de gelebilir. Şu yüz dört liranın civarına doğru çekebilirler bizi arkadaşlar. O yüzden şu çizginin dışına kusmazsa eğer bizim için okey yani. Yani şöyle söyleyeyim, pazartesi salı günü Borsa İstanbul'un yukarı doğru böyle güzel bir ivme yakalayacağını düşünüyorum ben. E, yani en kötü ihtimal bir gün daha yatay gelse en fazla o çizgiye kadar gelir. Oradan sonra yukarı doğru hareketlilik alacaktır diye düşünüyorum. Kuzey Boru'da arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bakalım, bekleyip hep birlikte sabırla göreceğiz. Benim için e, dediğim gibi pazartesi salı günü önemli. Yarın da kafa karışık gidebilir e, yatayda e, Borsa İstanbul. E, bu da buralardan geri dönmeyi deneyeceğiz biz. Şu yükselen trend çizgisinin oradan geri dönmeyi deneyeceğiz. Burada önemli olan bizim için şurada sat sinyalini yakmamış olması. Hala al sinyalinde duruyor arkadaşlar ama alış satışlar yoğun, yani kağıtla el değiştirme yoğun görünüyor. Bireysel yatırımcının muhtemelen birçoğu e, tedirgin olup e, satıyordur artık buralardan. Tahtacı da toplamaya devam ediyor ufaktan. El değiştiriyor yani, şey yapmıyor, aşağı çekmediler ama el değiştirme yoğun olduğu için yatayda hareketlilik aldı. Şimdi arkadaşlarım diğer bir kağıdımıza geçelim. Diğer kağıdımız Mega Metal. Mega Metal'de arkadaşlar düzeltme gelebilme ihtimali var demiştim. elli dört lira yirmi beş kuruşa çekti. Ama bu kadar biraz fazla çekti aslında. Hani e, canım sıkıldı. Hani düzeltme gelir arkadaşlar falan derken şöyle bir yüzde iki buçuk, yüzde üç gibi falan düşünüyordum. yüzde altıya yakın bir düzeltme, sert bir düzeltmeydi arkadaşlar. Ama yine de bulunduğu yer kötü e, diyemem Mega Metal'in de arkadaşlar. Dediğim gibi yani yukarı doğru gerçekten iyi bir ivme yakalamıştık çanak kulp formasyonundan sonra. Şöyle grafiğimizi bir açalım. Oradan e, şey yapalım, sohbetimizi sürdürelim arkadaşlar. Bir dakika açabilirsem. Evet, şöyle grafiğimizi açtığımızda arkadaşlar bir e, çanak bir de kulp formasyonu oluşturmuştuk grafikte. Burayı oluşturduktan sonra yukarı doğru basıp gider arkadaşlar demiştim ben ve yukarı doğru güçlü bir ivme yakalayıp yukarı bastık gittik. Şuradaki yükselen trend kanalının içerisinde şurada bir kez aşağı doğru bir sert satış yemiştik arkadaşlar. Şurayı görüyorsunuz. Aynı hareketi yukarıda bakın tekrarlıyor sanki. Alta bir tane çizgi attım. Çift kanal e, gibi oldu. Bu e, çünkü şurayı test edebilir diye düşünüyorum. Yani daha öncesinde şurada yukarıdan aşağı doğru bizi döktüğünde arkadaşlar geldi iki üç tavan çekti neredeyse ve tekrar yeniden aynı satışı aynı miktarda satış yiyip tekrar yeniden yukarı doğru yüzünü dönebilir. Sat sinyali yandı. Sat sinyali yanmasa iyiydi ama sat sinyalini yaktı. Burayı aşağı kırarsa eğer bir miktar daha aşağı dökülme yapabilir arkadaşlar. Yani kırk sekizlere falan çekilebilir. Önemli olan bizim burada şurayı destek alıp yeniden üstteki kanalın içerisine atmaya çalışacağız kendimizi. E, bu kadar yükselmiş olmasından e, mütevellit arkadaşlar, yani kar satışları gelebilir. Şirketler içeriye çok e, para pompalıyorlar ki bu kişi, e, kağıtları yukarı doğru sürelim. İnsanları nasıl içine çekebilirler? Para pompalayıp yukarı sürdükleri sürece insanları içerisine çekebilirler. Ama çektiklerinden e, sonra da kar parası almayı ihmal etmez adamlar. Ondan sonra karı alıp ana parayı tekrar içeri pompalayarak yoluna devam eder. Yeni insanlar atlar, karda şey kağıtta yükselmeye devam eder arkadaşlar. Şimdi şöyle bakıldığında evet dediğim gibi yani şuradaki e, şey buradan aşağı doğru dökülse e, elli üç liralar gibi bir şeyden e, tekrar yeniden destek alıp yukarı dönmeye çalışacağız arkadaşlar. Burayı aşağı doğru kırarsa dediğim gibi yani kırk sekizlere falan da e, dökülme yapabilir ama e, sabırla beklemek gerekiyor. Kağıdın bulunduğu yer kötü değil, yani gidişatı iyi diyebiliriz. E, ufaktan kar satışları, realizasyon düzeltme falan gelmesi gayet normaldir arkadaşlar. Şuradan itibaren yukarı doğru gerçekten müthiş bir yükseliş gösterdi kağıt. Buradan e, bir yerden artık e, kar almaları gayet normal yani. O yüzden canınızı sıkmayın. Pazartesi salı günde Borsa İstanbul'un ben e, yukarı doğru bir e, tepki alacağını düşünüyorum bu kağıtlarımızın yani. Bekleyip hep birlikte sabırla göreceğiz. Şeye kadar yerel seçimlere çok yaklaşmadan bir miktar böyle para ütebilirsek buradan iyi olur. Çünkü yerel seçim gerginliği falan yaklaşıyor. Bir de yerel seçim ne kadar etkili olacak onu bilmiyorum. Çünkü yerel seçimlerde tamam bir gerginlik yaşanabilir ama bilanço dönemi de aynı zamana denk geliyor arkadaşlar. Bilançolar açıklanacak. Şey, şirketler e, karlılık e, güzel bilanço açıkladıkları sürece de takdirde de kağıtlar yine o dönemde yukarı doğru hareketlilik alacaktır. Yani seçim gerginliği mi olacak veya seçim gerginliğindeki düşüş olmaya da bilir. Yani bilançolar güzel geldiğinde Borsa İstanbul belki de yükselişini sürdürebilir.
E, bakalım hep birlikte bekleyip göreceğiz. Dediğim gibi e, pazartesi salı günü güzel olacaktır. Yarın belki şu aşağı doğru bir miktar daha çekilme yapıp oradan tekrar yeniden destek alıp yukarı doğru hareketlilik almaya çalışacağız. Mega Metal'de benim de hissem var. Elimde bulundurmayı düşündüğüm, uzun süre elimde tutacağım hisselerden biri arkadaşlarım. Avrupa Kent gayrimenkul elli bir lira son fiyatı, yüzde bir nokta yirmi dokuzluk bir yükseliş yaptı. Bir süre Ali Cengiz oyunu döndü. Meşhur kağıdımız. Sabırlı olanlar bunda da dediğim gibi yukarı doğru bir hareketlilik alacaktır. Hani bugüne kadar içeride beklemişseniz bundan sonra da bekleseniz iyi olur bence. Şimdi arkadaşlar şöyle bakıldığında ki mesela Reader'da da öyleydi arkadaşlar. Reader on altı lira ve on yedi lira civarında çok süründürdü. Yatay gitti bilmem ne falan. İsyan eden çok insan olmuştu. Bu kağıttan bir cacık olmaz, satıyorum ben bilmem ne falan diye orada bayağı süründürmüştü on yedi lirada. Bugünkü geldiği fiyat kırk üç lira mesela. Birdenbire bastı gitti yukarı doğru. Onda da sabredin sabredin, bu kağıt yeni gider ileri. Bu kağıtlar da öyle. Yeni kağıtlar hiçbir zaman halka arz fiyatının orada kalmaz. Yani düzeltme yapar, kar realizasyonu yapar. Canınızı sıkmayın. Sadece sabırla bekleyin. Yatırımcı gibi bakın yani. Kumarcı gibi bakmazsanız yukarı gider bir gün, e, para kazandırır. Yani sabırlı olan insan her zaman para kazanır. Şöyle Avrupa Kent'in şeyine de bir göz atalım birlikte arkadaşlar. Şöyle gelelim Avrupa Kent'in. Onda da bir çanak kulp formasyonu aslında oluşturmuştuk. Çanak kulp formasyonunu oluşturmamıza rağmen arkadaşlar yukarı doğru hareket almadı. Ki ben orada e, hani birçok insan yorumlarda falan görüyorum. Sadece benim kanalın yorumlarından bahsetmiyorum yani. Başka kanal yorumlarında falan da görüyordum böyle. elli beş liraya gelsin satacağım, paramı kurtarayım, e, alıp paramı kaçacağım falan diyen çok fazla insan vardı. E bunu e, tabii ki e, tahtacılar, balina şirketler falan da görüyor. Arkadaşlar bu çanak kulp formasyonunu oluşturduktan sonra yukarı doğru basıp gitmesi gerekiyor kağıdın, ama buraya geldiğinde o kadar çok ben satacağım diyen insan var ki oraya geldiğinde yani iki üç gün daha buralarda bizi yatayda süründürebilirler. Çünkü madem bu insanlar satacak, yukarı sürmeyelim oraya geldiğinde. Bu iki üç gün burada sür şey yapalım ki bir yatay hareketlilik alalım ki bunların elindeki kağıtları da toplayalım. Adamlar zaten kendi ağızlarıyla vereceğiz biz bu kağıtları diye söylüyorlar. Beyan ediyorlar değil mi? O yüzden burada biraz e, yatay hareketlilik alabilir arkadaşlar demiştim. Şöyle baktığımızda gerçekten e, o kulp hareketini oluştuktan sonra basıp gidemedik arkadaşlar. Yatay hareket de olmasa da kar realizasyonu olarak aşağı doğru bir miktar çektiler bizi. Şöyle bakıldığında dediğim gibi yani e, şuradaki çanak e, kulpunun son dip noktası arkadaşlar elli lirayla yukarıda elli beş lira arasındaki bir bant arasında yatayda gidiyor. Sat sinyali yakmış olması iyi değil e, bana göre ama yine de can sıkıcı, biraz morali bozuyor insanın.
Ee, dediğim gibi bu elli lira ve elli beş arasında yatay hareketliliğini sürdürüyor arkadaşlar. Yukarı doğru hareket alacaktır. Özellikle de pazartesi salı günü borsanın biraz daha iştahlı olacağını düşünüyorum ben. Ee, elli beş liraya geldiğinde bu elli beş lira güçlü bir direnç haline geldi. Hem halka arz fiyatı ama hem de e, dediğim gibi orada adam son sabır bükücülük, son e, kağıdını satmaya çalışanların kağıtlarını toplamak için gayret gösteriyorlar buralarda arkadaşlar. Bütün şirketler aynı. Ya sen şu kağıtta düşünsene, ben on beş gün fiyat istikrarı e, taahhütü veriyorum diyen adam bile fırsatçılık yapıyorsa aşağıda, değil mi? Kağıtlarımızı topladı otuz yedi liradan. E, fiyat istikrarı orada sağlanır mı? Yukarıda sağlayacaksın. O bile bize ters düşüyorsa sen e, kime güvenip nasıl şey yapacaksın? Sadece dediğim gibi sabırlı olan e, her zaman kazanıyor. Onlar da bir gün kağıdı yukarı sürmek zorunda kalacaklar. Yoksa e, şirketlerinin itibarı da böyle yani mimlenecek bir kağıt olur yoksa şeyde Borsa İstanbul'da, öyle söyleyeyim. Bir günden bir güne yukarı doğru basıp gidecektir arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Dediğim gibi yani ya, burada bir miktar yatayda gidiyor ama pazartesi salı günü borsanın e, biraz daha iyi e, pozitif olacağını düşünüyorum. Ben bakalım arkadaşlar, sabırla bekleyeceğiz. Diğer kağıdımız Agrotech. Agrotech'in e, kap haberi <laughs> es geçti, pas geçti. Saçma sapan bir şey oldu. Anlamadım arkadaşlar. Gerçekten bomba bir haberdi bu e, kap haberi. Bir bisküvi şirketinin yüzde yetmiş hissesini, ki çok büyük yani bir şirketten bahsediliyor. İsmi verilmedi ama e, rakam ve oranlara bakıldığında çok büyük bir şirket arkadaşlar. yüzde yetmiş hissesini alıyor. Gerçekten gücüne güç katıyor diyebiliriz. Yani Agrotech büyümeye gidiyorsa büyümeye giden şirketin karlılığı da o derece büyür arkadaşlar, öyle söyleyeyim. He, aldık demedi ama e, belki ondan mı iyi fiyatlamadı bilmiyorum. Ama e, biz anlaşmayı imzaladık derse e, kağıt gerçekten yukarı doğru acayip bir ivme yakalar gibi geliyor arkadaşlar. Agrotech'te güzel bir şirket, yani her zaman söylüyorum, Tarkim'in e, Tarkim'in e, küçük modeli <laughs> diyorum ben arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi onu da şöyle grafiğine bir göz atalım. Yine de her şeye rağmen pozitif kapatmayı bildi yani, öyle söyleyeyim. Bir de grafiksel olarak bakıldığında olaya aslında e, Agrot'un arkadaşlar iyi yerlerde olduğunu söyleyebiliriz. Yani yükselen trend çizgisi atmışız ve o çizgiyi çok fazla yukarıya doğru terk etmiş, yukarı doğru çıkmış. Şimdi arkadaşlar bu bir düzeltme gelebilir demiştik. Çünkü burada bir miktar yukarı doğru gittikten sonra arkadaşlar kar satışları alıyor şirketler. E, tekrar yukarı gittiğinde ne, ne demiştik? Yine bir kar satışı, bir kar realizasyonu gelebilir arkadaşlar demiştik. Şurada yatayda yani yine bile iyi direniyor diyebilirim. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada çünkü ben şöyle bir aşağı doğru bir hareketlilik e, olabilir diye düşünüyordum. Yani şöyle bizi bir aşağı doğru döküp ondan sonra yeniden yukarı doğru hareket alabilir diye düşünüyordum. Ama yatay hareketlilik yaparak e, gayet de iyi direniyor diyebiliriz. Yatay hareketliliğini belki bir miktar daha sürdürebilir veya bir miktar aşağı doğru kar satışı gelebilir arkadaşlar. Buradan aşağı doğru kar satışı gelmesi pek önemli değil bana göre. Yani şöyle otuz bir liralara kadar aşağı doğru şu sat sinyali yakmadığı sürece al sinyalinin oraya kadar inmesi e, gayet normal diyebilirim. Yani kar satışı diyebilirim. O yüzden çok panik yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Agrotech'in dediğim gibi güzel bir şirket olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. E, Tarkim'in küçük modeli. Bakalım bekleyip hep birlikte göreceğiz. Pazartesi salı günü güzel olacağını düşünüyorum. Yarın da <clears throat> yukarı doğru gidebilir, belli olmaz yani. Yeni kağıtların ne yapacağı çok fazla belli olmuyor. Çünkü e, tahtacılar ve balina şirketler e, ist, canı isterse yukarı doğru basıyor, götürüyor kağıdı. Canının istediği noktadan da arkadaşlar sıyırıyor, kar payı almayı deniyor. Yani bu kağıt yarın ne olur falan demek, yani şu olur demek çok zor. Çünkü tahtacının ne yapacağı belli olmuyor. Ama şöyle bakıldığı zaman genel grafiğe yükselen trend çizgisinden bir hayli yukarı gitmişiz arkadaşlar. Arada kar satışları almış adamlar şöyle bir sert bir satış alıp yeniden yukarı hareket gelse bile paniğe gerek olmayacaktır diye düşünüyorum. Pazartesi salı günü de bekleyelim, görelim, borsanın daha iştahlı olacağını düşünüyorum. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.